Merhaba. Big Hit'in yeni bir erkek grubu çıkıyor. Big Hit böyle hep yedi senede bir falan mı grup çıkartacak artık bilmiyorum. Grup hakkında çok fazla şey de görmedim. Tam olarak nasıl bir tarzlar olur ondan bile emin değilim. Bu çıkış şarkıları mı yoksa bir debut öncesi şarkı mı ondan bile emin değilim şu anda. O kadar söyleyeyim size. Beni yorumlarda bilgilendirin lütfen. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben de videoya geçelim. bir, iki, üç.
우리 필요 없어 다른 side. Paint the town 초록색의 light. 페달에 발을 올려 마치 bike. I just gotta get it, watch me go, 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 go. I just gotta get it, watch me go, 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 go. I just gotta get it, watch my new beat, got my new hit, got my new shit, under the new shit, got my new bit, got my new hit, got my new shit, I'm the new shit. Yeah.
Çok Amerikan tarzı bir şarkı. M V de aynı şekilde hani Amerikalı grupları hatırlattı bana daha çok. Acaba eğer yani bu çıkış şarkılarıysa M V bir çıkış şarkısı için çok düşük. Hani debut öncesi bir şarkıysa M V yine idare edebilir ama bir çıkış şarkısı için çok düşük bir M V bence. Bu yabancı bir şarkı vardı böyle deep deep yapıyordu. Onu hatırlattı bana. Ya hiç böyle bir K-pop şarkısı dinliyormuş gibi de hissetmiyorum. Fazla Amerikan bence her açıdan. Özellikle de bu kısımlar.
I just gotta get it, watch me go, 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 go. I just gotta get it.
Hani dinlemesi sarıyor bu arada şarkıyı. Hani tam şu tarz bir şarkı. Ama bilmiyorum ya. Dediğim gibi eğer bu çıkış şarkılarıysa bence çıkış şarkısı olmak için de hem de bir çıkış şarkısının M V'si için de çok düşük bence iki yandan da. Eğer debut öncesi bir şarkıysa belki yine idare edebilir ama gerçekten çok düşük buldum. Birazcık şarkının nakarat kısmı sarıyordu böyle, tam şu kafa hareketini yapmalık bir şarkı o anlamda. Çok fazla Amerikan tarzıydı bence. Sarışın üye dışında da böyle çok öne çıkan bir üye de görmedim. Hani üyeler ayrı ayrı mesela dikkatle çekmiyorlardı bence. Bilmiyorum, T X T'yi ilk dinlediğimde de down olmuştum. Ama şu an T X T'ye bayılıyorum mesela. Umarım Cortis'te de böyle bir yükseliş görürüz. Bu tarz bir yükseliş yakalarlar. Direkt olarak kötü demiyorum ama beni çok fazla sarmadığını ve tatmin etmediğini söyleyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.